Merhaba, bugün erikli limonlu kek yapacağız. Ve malzemeleri söylüyorum size. Bir bardak şeker, dört tane yumurta, bir bardak nişasta, bir bardak süt, bir bardak sıvı yağ, bir limonun suyu ve kabuğu, bir kaşık chia tohumu, vanilya, kabartma tozu, iki buçuk bardak un ve erikler. Tamamdır. Tereyağı da yağlamış olduğum kek kalıbım burada. Şimdi biraz şöyle kek harcımdan koyuyorum. Şöyle eriklerimi dizeceğim. Nasıl isterseniz atabilirsiniz. Böyle. Dizebilirsiniz. Ne kadar isterseniz. Çok koyun, az koyun. <laughs> Nasıl seviyorsanız. Ben bol erikli yapmak istedim. Biraz yumuşamışlardı. Kek olarak bize eşlik etsinler istedim. Evet, hepsini dizdim. Şimdi harcımla üstünü kapatacağım. Biraz sürpriz olabilir yani. Fırınımı yüz seksen derecede ısıttım. Ve az sonra kendileri fırına gidecek.
Şimdi bu kabardığında böyle kenardan köşeden o erikler çıkınca çok şirin bir görüntü olacak. Yani ben çok seviyorum. İçindekiler ufak ufak kendini gösteriyor. Evet, hazırız. Fırına gidiyoruz. Ve kekimiz pişti. Bakın buradan erikler kendilerini göstermeye başlamış. İşte bu görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Aralardan burada ben varım diyor. <laughs> Soğuyunca kalıptan çıkartıyorum. Görüşürüz. Şimdi bir dilim kesmek için böyle sabırsızlanıyorum. Ve şöyle gayet kalın bir dilimi kesiyorum. Tadına bakacağız. Sabırsız bir şekilde dalıyorum. Hop. Hmm. Eriğin ekşiliği, limonun ekşiliği, chia tohumları çıtır çıtır. Harika. Mutlaka denemelisiniz. Afiyet olsun.